وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رحم الله رجلا قام بالليل فصلى. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siz erkeklere dua ediyor arkadaşlar. Erkeklere dua ediyor. Ne diye dua ediyor size? Allahu Teala diyor şu adama merhamet etsin. Acısın. Hangi adama? Kâme bilnel leyl. Geceleyin kalktı. Fasalla. Sonra namaz kıldı. Sonra ve eygaza imra'etehu. Kadının da diyor namaza kaldırırsa diyor. Şart neymiş? İki tane şart var. Birincisi gece kalktığı zaman hemen geri gidip yatmayacak. Abdest alıp iki rekat namaz kılır, sonra hanımını da namaza kaldıracak. Hanımını da namaza kaldırdığı zaman o zaman dua almış oluyor. فَاِنْ أَبَتْ نَضَجَ فِي وَجْهِهَا الْمَاءَ. Hanımı dedi ki ya bırak ben yatmayacağım dedi. Hele bırak ben kılmayacağım dedi. Yüzüne de azıcık şeyle su serpelerse diyor. Ne yapmış olur? Hanım sizi kovalar ondan sonra yataktan kalkar yani. Öyle mi? <laughs> Üzerine de azıcık su atarsa diyor dua ediyor yani. Peygamber Efendimiz uyandırmak için. Elinizden şöyle bir iki damla attığınız zaman o su onu ne yapar? Şeytanın şeyini giderir yani. Ve rahimallah. Sonra tekrar bir de hanımlara dua ediyor. Hanımlara iyi dinleyin yani. Bir de hanımlara dua ediyor. O hanımlara ne diye dua ediyor? İmraaten kâmet minel leyli. Geceleyin kalktı. Fasallet, iki rekat namaz kıldı. Ve eygazat zevceteha. Sonra diyor erkeğini uyandırdı. Herif kalk da iki rekat namaz kıl. Bunu ganimet bilek dedi. Fein ebe, adam da gidene ya başından dedi. Nadacet fi vecihi elme. Yüzüne azıcık diyor su atarsa Allah yardımcısı olsun o kadının ya. Değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi Celal? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor arkadaşlar? Hem erkeğe hem kadına dua ediyor. Yani hayat bir müşterekse diyor. Evlilik ne demek? Sadece işte yeme, içme, elbise yıkama, elbise ütüleme bu değil ya. Hayat beraber cenneti kazanmak demek ya. Yani cennet yoldaşın, burada yoldaşın olmuş. Ahirette de yoldaş olmak için ne yap? Hanım kalk iki rekat namaz kılak diye. Veya herif kalk iki rekat namaz kılak diye. Cennette de burada beraberek, cennette de beraber olabilmemiz için iki rekat geceleyin namaz kılmamız gerektiği.